Evet, Ferah geliyor Ferah. Ferah geliyor. Hoş geldiniz. Hasan'ım.
Altta altta altta. Biliyorum abi, bunu da nasıl yapacağım?
Evet arkadaşlar.
Var Ceyran.
Cerran geldi.
Var Sinaret, var Orkon.
Babası var. Anası var.
Var oğlu var. Kerem ne yapıyorsun?
Batıyorsunuz arkadaşlar.
Aynen suyla biriz bile.
Vallahi şuraya bak ya. Maşallah. Ceyran. Çupra var mı çupra?
11 tane.
<laughs> Bir tane mi? <laughs> Numunelik mi? Numunelik çupra.
Aynen numunelik.
Ceyran gene vurmuş. Vay vay vay. Evet, Ceyran arkada, ağlarda arkadaşlar. Bu böyle ağlara vurunca sürü halinde vuruyor. Görüyorsunuz. Ceyran varmış. Bugün nasipte Ceyran var.
Bir tane ahtapot var.
Oo güzel. 20 biraz.
Kilo kilo üstü bir şey.
E, iyi iyi.
Yokutan iyi.
Tabii tabii, ahtapot iyidir ya. O ne elediğin ya?
Valla yılan balığı zedesi.
Ha, duman etmiş onu.
Korozu.
Yılan balığı. Şuraya bak. Sarıyor ağı tabii.
Emir çay içen mi?
İçeriz abi.
Demli çay yapalım varsa yaklarım.
Evet arkadaşlar. Denizden tekneye, tekneden mezata taptaze balıklar. İşte geldiler. Sistem böyle her gün. Akşam atılır ağlar, sabah çıkartılır. Ağdan ellenir balıklar ve mezatımıza bırakılır. Ve sizler de o balıkları afiyetle yersiniz. Evet arkadaşlar. Bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.